Ben bunu sonra çıkarırım ama değil mi? Nasıl olsa sizin ekip orada olacak.
Tabii çıkarırız. Tabii tabii. Tabii sonra açarız saçını. Diğer çiçeği takarız ondan sonra.
Evet, annemin çiçeği o. Takmak isterim.
Kalk istersen.
Ay çok güzel değil mi?
Evet harika.
Ya benim tüylerim diken diken şu anda, hiçbir şey söyleyemiyorum.
Çok güzel oldu.
Maşallah de. Kendi kendine nazar değdireceksin.
Hoş geldiniz Peyker Hanım.
Hoş bulduk. Habersiz geldim ama çok da vaktim yok, bekler miyim?
Yo, beklemezsiniz, buyurun lütfen.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber Ata?
Merhaba, hoş geldin.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Keşke düğün üzeri bu tatsızlıklar olmasaydı.
Ya keşke.
Sen ne olur kendini suçlu hissetme. Ya Nihat'a kırgınım. Hilmi Önal'a olan hislerimiz ailecek malum ama sen onlardan ayrısın. Öylesin tabii. Kardeşinle kocan arasına sıkıştın kaldın. Ben seni çok iyi anlıyorum.
Neyse. Sen bu konularla üzme kendini.
Ama aile bölündü, üzülmemek mümkün mü? Bihter de hiç konuyu açmıyor ama kim bilir ne kadar üzülüyor. O da seninle aynı durumda aslında. Bir tarafta babam, bir tarafta...
Bir kere daha söylüyorum. Sen üzme kendini. Çünkü her şey göründüğü gibi değil.
Ne demek şimdi bu?
Etrafındaki kimseye güvenme demek.
Sen de Nihat gibi konuşmaya başlamışsın.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Ne yapacaksın? Hadi bay bay. Şansın açık olsun.
Sizin için içeriği hazırlatıyordum.
Akşamüstü uğrarım. Hadi bay bay.
Peki güle güle Peyker Hanım.
Geri zekalı.
Ne oldu?
Ay ben de salak gibi teselli ediyorum. Sen olanlardan kendini suçlu hissetme diyorum. Meğer Peyker de çoktan saf değiştirmiş. Şansın açık olsun diyor bir de geri zekalı.
Ben sizi bilgilendiririm efendim. Rica ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu iş de bitti. Gözünüz aydın Aynur Hanım. Benden de, Önal soyadından da kurtuldunuz. Ana oğul terk edin beni bakalım.
Ben bir kaleme uğrayacağım efendim. Bana bir şey söylüyor musunuz?
Aa, kutlamaya gelmeyecek misin? Olmaz. Aynur Hanım'ın bekarlığa hoş geldin partisi.
Baba.
Niye üzülüyorsun Aynur'cum? Boşanmayı sen istedin. Ne oluyor?
Lütfen sus Hilmi.
Gel anneciğim.
Nihat. Ofise gel de konuşalım. Seni gitmekten vazgeçirecek çok güzel bir projem var.
Her şeyi ayarladık. İki hafta sonra gidiyoruz.
Her şeyimi üstüne yapacağım ama. Yeniden başlarız. Ortalığın canına okuruz.
Ben huzur istiyorum artık. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bunların hepsi böyle. Aynı huy Bihter'de de var, Firdevs Hanım'da da. Duruyorlar, duruyorlar, bir sözle yılan gibi sokuyorlar insanı. Etrafındaki kimseye güvenme. Bu ne demek şimdi? Aptala bak nasıl sinirimi bozdu.
Ya bu kadın Behlül'ün eski sevgilisi değil mi? Kıskanıyor seni. Behlül onunla evlenmedi, senle evleniyor ama.
Behlül ondan kaçacak delik aradı, sen ne diyorsun?
Ha işte. Behlül bunu bırakınca apar topar bu adamla evlenmedi mi? Sen anlatıyordun. Hala kuyruk acısı var belli.
Etrafındaki kimseye güvenme. Ha bir tek Behlül de değil yani. Etrafındaki herkes.
Aman takma kafana Allah aşkına. Hilmi Önal gibi bu da. Laf söyleyeyim ortalık bulandırayım. Başka hiçbir derdi yok.
Hadi.
Şirkete mi efendim?
Hayır, eve.
Alo.
Merhaba sevgili Katya. Nasılsın?
İyiyim efendim, siz?
Seni görürsem çok daha iyi olacağımı düşünüyorum.
Bir şey mi oldu?
Hayır. Aslında evet, bir şey oldu. Aynur Hanım beni boşadı. Ben de yalnız kaldım. Bu gece yalnız yemek yemek istemiyorum. Bana gel. Güzel bir yemek yiyelim.
Olmaz, gelemem.
Nazlanma. Seninle yeni iş fırsatlarını da konuşuruz. Belki de hiçbir yere gitmez, benim yanımda çalışırsın. Benim evimde. Ne oluyor hey?
Kapa o telefonu.
Ne diyorsun sen be?
Sana o telefonu kapat dedim. Aşağılık herif! Bir daha ona bulaşırsan seni öldürürüm, anladın mı? Gebertir atarım leşini. Yetti be!